Merhaba arkadaşlar. Bugün Taha ile yedi ölümcül günah üzerine konuşacağız. Taha'cığım, açgözlülükle başlayalım istersen.
Tabii.
Ben şöyle bir başlangıç yapmak istiyorum. Açgözlülük günahı şeytanlar arasında Mammon'la temsil edilir. Mammon, John Milton'ın Paradise Lost eserinde düşmüş bir melek olarak resmedilir ve Mammon isminin etimolojisine bakıldığında bunun zenginlik anlamına geldiği görülür. Aslında açgözlülüğün kökeninde zenginlikle iliştirilen bir taraf vardır ve açgözlülük zenginlikle eş tutulmuştur. Yani şöyle bir şey diyebiliriz aslında. Birilerinde zenginlik vardır, birilerinde yoktur. Ve belki de şudur. Açgözlülük zenginlere takılmış bir kulptur. Böyle bakabiliriz. Açgözlük için şöyle bir tanım yapmak istiyorum. Ben, sen de katılırsın diye düşünüyorum. Bu şekilde kullanırız zaten. Açgözlülük işte zenginlik olsun, para, yemek vesaire ne olursa olsun fazla istemekle özdeş tutulmuştur. Yani açgözlük dediğimizde anladığımız şey fazla istemektir. Burada bir belirsizlik söz konusu. Yani buradaki fazla istemek derken kastettiğimiz şey tam olarak nedir? Bunun iki boyutu olabilir bana kalırsa. Birincisi toplumsal boyutu. Yani bu toplumda herkesin istediğinden fazla isteyen kişiye açgözlü denebilir veya kişinin ihtiyacı baz alınarak böyle bir tanım yapılabilir. Bu durumda da kişinin ihtiyacından fazla istemesine açgözlü denir. Özellikle toplumsal anlamda açgözlü kelimesini bir tarafa kaldıramayız. Sebebi şu: eğer bir toplumda herkes fazla isteseydi, ihtiyacından fazla isteseydi ama herkes eşit oranda fazla isteseydi o toplumda hiç kimseye açgözlü demeyecektik. Bunu biliyoruz. Bu durumda açgözlük işte ihtiyacından fazlasını istemektir ifadesi boşa çıkıyor aslında. Bunun toplumsal yönü mutlaka var. Açgözlülük özellikle Spinoza'da bir delilik olarak görülmüştür. Bir şeye duyulan fazla istek, fazla sevgi, fazla arzu diye tanımlanmıştır açgözlülük Spinoza'da. Bu bir delilik türü olarak resmedilmiştir. Ama bizim bunu bir delilik olarak görmediğimizi, çünkü bize o kadar zarar vermiştir ki bu açgözlü dediğimiz kişiler bizim nefretimizi kazanmışlardır. Fakat deliler sorumluluk taşımayacağı için biz de bu nefretimizin sorumluluk taşıyan birine yönelmemesi gerektiğini düşündüğümüz için biz bunları deli olarak görmemişizdir diye söyler Spinoza.
Eğer bir ülke yönetiyorsam bir evin ihtiyacından kat be kat daha fazla buğday depolamam açgözlülükten dolayı değildir. Tamamen amaçlarıma uygun bir şekildedir. Dünyayı dolaşmak isteyen bir amacım varsa tüm depolarımı benzinle doldurmak açgözlülük değildir. Ama eğer evimden çıkmayacaksam ve buna rağmen bir dünyayı dolaşacakmışçasına benzin depoluyorsam işte açgözlülük budur.
Karıncanın yaptığıdır açgözlülük. O bilinen cırcır böceğiyle karıncanın hikayesi vardır ya. Birisi yaz boyu sazını tıngırdatır, diğeri yaz kış demeden çalışır. Bu hikayede karıncanın yaptığı açgözlülüktür. Karınca yuvaları o yuvanın içerisindekilerin tüketemeyeceği kadar besinle doludur. <laughs> Yani açgözlülük günahının temsili hayvanlar arasında karıncadır. <laughs> Açgözlüce toparlar önündeki besinleri. Ama tabii orada cırcır böceğinin yaptığı da tembellik günahıdır. O da tüketeceğini bile toparlamaz.
Tembellik günahına sonra gireriz. Açgözlükten ilerlemek gerekirse açgözlülük yoksullukla çok fazla ilişkilendirilir. Mesela karıncanın orada her şeyi toplaması birilerini aç bırakmıştır ki o yüzden bunlar açgözlü, yani kınanması gereken kişiler olarak görülmüştür. Yani açgözlülük yoksulluğun sebebi gibi görülmüştür aslında. Bunun gerçek bir temeli var mıdır? Bana göre yoktur. En azından mesela Engels'e göre yoktur. Engels şunu diyor: açgözlülük uygarlığın itici gücüdür diyor. Ve gerçekten de bugün sermaye sahipleri yani kapitalistler sürekli daha fazlasını kazanmaya doğru ilerlemese, daha doğrusu sürekli elindekilere sahip çıkmaya yönelik bir arzusu olsa ve bunları tekrar yatırım için kullanmasa, yani daha çok kazanayım, daha fazla yatırım yapayım ve daha çok kazanayım şeklinde bir kafa yapıları olmasa kapitalizm ilerlemezdi. Yani kapitalizm ancak sermayenin dolaşımıyla ilerleyen bir sistem ve daha çok sahip olma arzusu toplumları ileriye götüren bir şeydir. Yani açgözlük bugün her neye sahipsek, telefon, bilgisayar ve neye sahip olursak olalım, bunun temelindeki güçtür.
Çok doğru. Yani burada itici güç olduğu çok açıktır açgözlülüğün. Ama başka bir güçle de itilemezler miydi bunlara sahip olan insanlar? Yani çocuğun okula zorla itilmesiyle, tamamen baskı ve zorbalıkla yönlendirilmesiyle orada gerçekten bir eğitim verildiğini bilerek kendi isteğiyle gitmesi arasında bir ayrım yok mudur? İkisi de gitmedir oraya doğru. Ama birisinde itici gücün sonuçlarıyla oradan bir şeyler alınacaktır. Yani zorbalıkla yola çıkan gittiği yere de zorbalık götürecektir. Açgözlülük birçok şeyi elde ettirmiştir bir itici güç olarak ama masumane bir bakışla her şeyi adaletlice dağıtmak yoluyla da bunlar elde edilemez miydi? Yani toparlıyorum çünkü doğru dağıtmak istiyorum bunların hepsini.
Güzel bir noktaya parmak bastın bence. Özellikle adalet tanımlarından ilerlediğimiz zaman mesela Aristoteles adaleti ikiye ayırıyor. Bir, düzeltici adalet, iki de yeniden dağıtıcı adalet. Düzeltici adalet şu: birisi bir şey yapar, bunun karşılığında bir ceza alır. Bu cezalandırma sayesinde adalet yeniden tesis edilir. İkincisi de şu: İnsanlara o kazandıkları şey o şeye kattıkları emek ölçüsünde olmamıştır veya haksızca dağıtılmıştır. İşte zekatla vesaire yardımla, bugün günümüzden çok sosyal yardım dernekleriyle yapılan şey aracılığıyla bunun tekrar dağıtılması ve bir şekilde aç ve sefil olanların en azından yaşayabilir düzeye getirilmesi suretiyle bir adalet tesis yöntemi vardır. Şimdi açgözlülüğün karşıtı yeniden dağıtımdır aslında.
Evet.
Şunu diyoruz biz yeniden dağıtıcı adaletle.
Birileri açgözlülük yapmıştır, başka birilerinin malına çökmüştür. Biz bunu yeniden dağıtalım. Yani kişiler hak ettiği ölçüde kazanmamıştır'ı bir şekilde verebilmek için fakirler açgözlülük kavramını icat etmiştir.
Benim de burada adil dağıtmaktan anladığım kişilerin amaçlarına göre onlara pay vermek bu dünyadan. Boyutuna, ailesine, gen soyuna göre değil. Amacın ne arkadaşım? Sen bu dünya pastasından aldığın payla ne yapacaksın? Eğer devrimci bir eğitim sistemi kurmak istiyorsan sana ona göre pay verelim. Şu anda süre gelen eğitim sisteminde dahil olmak istiyorsan sana ona göre bir pay verelim. Çünkü yenisini yaratacak birisinin elindeki imkanlar farklı olmalıdır. Hali hazırda süre gidenin içerisinde sürülüp gidilecek olanın imkanlarının farklı olmasıdır. Adil dağıtımdan anladığım. Yani kişilere amaçlarına göre paylar vermek bu dünyadan. Sadece biriktirmek için biriktirene hiçbir şey vermemek. Ejderhaya dönüşecekse altınları başındaki, ona hiç altın da vermemek. <laughs> Yani sen bunu istiyorsun bu dünyadan birçok şeyi ama ne için istiyorsun? Neyi değiştirmek istiyorsun? Yani dünyayı değiştirmek isteyen birisine bu dünyanın hepsi verilmelidir ki onu değiştirebilsin. Ama bahçesini düzenlemek isteyen birisine de sadece bahçesi verilmelidir. O adama dünya bırakılmamalıdır. O adam çünkü dünyayı bahçesi için değiştirmeye çalışacaktır. Yani krallık sistemi. Krallarımız bizle alakalı değillerdir. Onların amacı kendi saraylarını düzenlemektir. Kendi saraylarını korumaya çalışmak için dış dünyayı savaş ortamına çevirirler. Ki savaş onlara bulaşmasın. Düşmanları göstersin herkese ki kendilerini düşman olarak görmesin kimse. Yani adil paylaştırmak mı istiyorsun? O zaman kişilerin amaçlarını doğru tespit et.
Burada belki açgözlü illa kınanması gereken bir özellik olarak ifade etmek isteyeceksek, aslında açgözlülük başkasının ihtiyaçları için kullanacağı şeyi istiflemek midir? Böyle mi tanımlamak gerekir? Bunu bir günah haline dönüştürmek istersek.
Kesinlikle öyledir. Yani dünyaya dikeceğin bir ağacı yer olmayan bahçene zorla sıkıştırmaya çalışmandır. Çünkü sen o ağacı zaten bahçen için istemiştin. Ama bahçen için istediğinde sana verilmediğini görünce ortaya yalan bir amaç sundun. Verin bu ağacı ben dünyaya dikeceğim dedin. Ama hepimiz görüyoruz ki o ağacı bahçene zorla sıkıştırmışsın işte. İnsanları o ağaçtan mahrum bırakmak için. Ya da belki de sadece istiflemek için.
Açgözlü kişinin sorunlarından biri de tatmin olmama sorunu olarak görünebilir mi? Böyle bakabilir miyiz? Burada kişi tam olarak neden tatmin olmuyor ki hep daha fazlasını istiyor? Daha fazlasını istemek dedik ya açgözlülüğe.
Evet. Tat.
Buradaki kişi acaba karşıdakine zarar mı vermek istiyor? Yani kendi ihtiyaçlarıyla paralel bir şey istemiyor çünkü. Tatmin olmama gerekçesi nedir? Belki buradan şuna da bağlanılabilir. Belki hiç kimse hiçbir konuda tatmin olamaz. <laughs> Belki böyle dersek, yani Lacan'da vardır yani arzularını bir şekilde bütün arzularını gerçekleştirmesi demek aslında insanın ölmesi demektir. Tatmin olmamalıdır insan yaşamaya devam etmesi için. Şimdi acaba aç gözlü kişi kendisinin bilincinde olan insan mıdır? Çünkü hani diğer şeylerde biz mesela bir şey yaparız ve tatmin oluruz. Tatmin olduğumuzu zannederiz ama çok kısa bir süre sonra hemen başka bir ihtiyaç gündeme gelir ya.
Belki açgözlü kişi bunu gören kişidir. Yani bu kadar eleştirdiğimiz kişi, ya açgözlü bu hep ihtiyacından fazlasını istiyor dediğimiz kişi istiyordur basitçe ve biz de istiyoruzdur çoğu şeyi.
Kend
Ondan çok farklı değilizdir. Biz de ihtiyacımızdan fazlasını istemek zorundayızdır. Çünkü ihtiyaçlar uydurulmuş şeylerdir. Biz istemek zorundayızdır yaşamak için. Biz bir şeyleri istemek zorundayızdır. Yemek yemek isteriz, koşmak isteriz, konuşmak isteriz. Ve bu istekler tükenmez. Tükenmemelidir de. Yaşamak budur. Belki açgözlü kişinin isteklerini belirli yönlere doğru sevk etmesini isteyebiliriz. Belki onu çok fazla istediği için değil de isteklerini bizim isteklerimizin üzerine basacak şekilde istediği için eleştiriyoruzdur. <laughs> Belki bu yüzden günahtır.
Yani namlunun ne tarafında durduğumuzla mı alakalıdır bu günahın ölümcül olup olmadığı? Açgözlülüğünü bilgiye yönelten birisinin aslında bilim adamlarımızdır. Bilim adamı olmak bilgide açgözlü olmaktır. Ve bunların hiçbiri açgözlülükle suçlanmaz. Bugün İlber Ortaylı'ya kimse diyor mu ki ulan ne kadar kitap okumuşsun be? Ne açgözlüsün, bu bilgileri nasıl öğrendin bu kadar ya? Yani bilgi biriktirme açgözlülüğünü mal biriktirme açgözlülüğü gibi yermiyoruz.
Evet, çünkü bizim isteğimizin üstüne basmıyor.
Ha, onun bilmesi bir çalma değil.
Ve bu konuda çok fazla örnek verilebilir. Mesela aşk da böyledir. Yani bir adamın bir kadına olan aşkını, sevgisini düşünelim. Sürekli onunla birlikte vakit geçirmek istediğini ve kadının da bundan büyük bir haz duyduğunu düşünelim. Bu durumda kadın onu açgözlülükle suçlamayacaktır. <laughs> Yani ne kadar benim aşkıma açgözlüsün demeyecektir. Yani açgözlülük dediğimiz gibi bizim isteklerimizin çeliştiği durumlarda kınanan bir şeydir.
Kesinlikle öyledir. Ama burada açgözlü bir insan kendisinin farkına varmıştır temelinde gideceğim. Hafifleme diye bir şey yoktur bu hayatın içerisinde. Belki şu durumlarda vardır. Yani herhalde en çok acı çektiği söylenen Eyüp Peygamber'in sözüydü. Dalgınlık anları dışında hiç hafiflemedim diyordu. Sadece böyle daldığım anlarda hafif hissettim kendimi ama bilincine vardığım anda o işte açgözlülük temelinde aldığımız istemenin bitmemesi var ya, onun içerisine tekrardan düştüm. Yani dediğiniz gibi yaşamak ve yaşamaya devam etmek bilincin içerisinde olmaktır bence. Farkında olmaktır durmadan ve bu da mecburen yanında tatminsizliği getirecektir. Çünkü tatmin olsan göçer gidersin buradan. Bırakırsın her şeyi ve açgözlü adam şunu biliyordur. Elimdekilerle tatmin değilsem dünyayı da verseler tatmin olmam. Bunu biliyor. Bunu bilerek dünyayı da almaya çalışıyor. Yani en sonunda bir hayal kırıklığı yaşamayacak. O zaten elde etmeye çabaladığı şeyin istemine karşılık düşen bir şey olmadığını biliyor. Yani kendinin farkında olandır açgözlü olan.
Açgözlülerin kınanmasına sebep olan şeylerden biri de bence şu: hakikat savunuculuğu. Yani açgözlü insanın şeylerin değerini doğru tespit etmediği düşünülür. Bu simyacıda da böyle bir şey geçer. Şu an tam sözü hatırlamıyorum ama yani açgözlü insan değersiz şeylere çok değer veren kişi gibi görülür. Ve bu yüzden hakikate karşı gelen biriymiş gibi. Yani sen daha fazla zenginlik istiyorsun ama bu senin işine yaramayacak kardeşim. Bunu niye istiyorsun? Bunun değeri yok ki. Ya da elindekinin değerini bilmiyor. Ya senin karnını doyuran bir yemek var önünde. Bu ne kadar değerli bir şey. Yani aç kalmaktan korunuyorsun. Sen daha fazla yemek, daha güzel yemek, daha yoğun yemek istiyorsun. Belki kusup kusup tekrar yemek istiyorsun. Yani sen önündeki yemeğin dahi değerini bilmiyorsun. Bir değer bilmezlik olarak görünür açgözlülük.
Ama mesela bunu savunan birisi şunu da savunması gerekmiyor mu o zaman? Yani güzel bir manzara gördüm ve görmeyi bıraktım o günden sonra. Artık gördüklerimin üzerine hiçbir şey görmek istemiyorum bu dünyada. Güzel bir yemek yediysen kabul mü edip oturacaksın? Bundan sonra daha güzel bir yemek aramayacak mısın? Burada durman mı gerekiyor?
Belki aynısını yememek bu açgözlülük olabilir ama daha fazla yeme isteği, farklı yemekler, daha güzel yemekler yeme isteğinin açgözlülükle eşleştirilmesi gastronomi bilmemektir.
<laughs> Ya da iyi bir müzik duydum, tamam artık hiçbir şey duymayayım deyip kulağını koparan birisi var mıdır? Bu müzikle yaşayayım sonsuza kadar. Duyularının açgözlü olmadığını kim iddia edebilir ki? Yani belki Van Gogh'tu kulağını kesen herhalde. Belki. O da sadece bir organı üzerinden bunu göstermiştir. Zaten dünyayla olan temasımızı sağlayan duyu verilerimiz açgözlüce davranıyordur hayata karşı. Hiç günün ortasında bu kadar görüntü yeter bana deyip gözümüzü durduk yere kapatıp uzandığımız oluyor mu?
Bence uykumuz gelmese hiç yapmayız.
Gördüğüm yetti bana deyip gözünü kapatan kimse var mı? Yok. E, peki bu mal bana yetti, daha fazla mal elde etmeyeyim demeyi niye erdem sayıyorsun? Sen bunu daha gözünde yapamamışsın.
İşte bu bence kapitalizmin olmadığı çağlarda ortaya atılmış bir iddiadır. Yani orta çağda, daha eski çağlarda atılmış bir iddia olduğu için günümüzle uyuşmuyor aslında. Başta dediğim gibi aslında sermayenin dolaşması için onu yapması lazımdır kapitalistin. Sürekli daha fazlasını istemesi lazımdır. Ve elindekiyle yetinmek orta çağa geri dönmektir.
Şimdi elindekilerle yetinseydi Tanrı mucizeler yaratmazdı. Gerçeklik önündeydi ama gerçeklik onun da zoruna gitmiş ki bize göründüğü her çağda bir mucize ortaya atmıştır. Elindeki fizik nedenselliğiyle oyna. Yani mesela bir anda yağmur yağdır ama ayı ortadan ikiye bölmek nedenselliğe karşı gelmektir. Belli ki onun da zoruna gidiyor. O da açgözlüce davranmış ki fiziğin ötesine geçmiş. Geçmiş çağlarda bize aktarılan örnekler üzerinden söylüyorum.
Elindekiyle yetinmek bütün hareketi bitirir.
Tabii yani kendini belli edemezsin. Eğer ortadan ikiye yarmasaydı o denizi kimse Tanrı'nın farkına varamazdı o çağda yaşayanlar. Kendisini ortaya koymak için kişi açgözlü olmalıdır. Elindekiyle yetinmemelidir. Ve bunu biz Tanrı'dan öğrendik.
İşte bu yüzden ölümcül bir günah.
<laughs>
Yani Tanrı'ya yükleyebileceğimiz günahlar bizim için ölümcüldür. Çünkü bunu yaptığımız anda lanetleniriz. Yani üstün bir gücün yapmasının makul olduğu ama biz yapınca, daha az gücü olan kişinin yapınca onun için ölümcül olduğu günahlar ölümcül günahlardır. Çünkü yerini bilmemektir ve başının ezilmesi gerekir gibi düşünülür. Yani bir kişi açgözlü demek çok masumane görünebilir. Ya çok açgözlü birisin. Ama şiddet çok yakındır. Yani yeterince kişi olabilirlerse açgözlü dedikleri kişiyi öldürebilirler. Ona zarar verebilirler. Zaten direkt malını elinden alma tehdidi vardır bunun içinde. Ve sen açgözlüsün şu demektir. Eğer elimde olsaydı elindeki malların büyük bir bölümünü alırdım. Bunu istersen Aristoteles gibi yeniden dağıtıcı adalet perspektifinden düşün. İstersen de bunu kendim için düşün. Sonuçta karşıdakini açgözlü demek onu tehdit etmektir.
Ve burada eleştirinin yapıcı mı yoksa tehditvari mi olduğu kişinin o eleştiriden sonra kendisinde ne hissettiğiyle alakalıdır. Bir gün bir arkadaşım bana sen yalnız birisisin ve bu senin seçimin olarak değil, mecbur kaldığın bir durum diye bana bir eleştiride bulunmuştu. Canım yanmıştı ve ben de ona dedim ki söylediğin doğru bile olsa bu söylediğin şey canımı yakıyor. Kişi burada kendisini belli eder aslında. Kendi canının yandığı şeyle karşı tarafın canını yakmaya çalışıyor. Diyalogumuz biraz daha ilerlediğinde kendisinin aslında bundan yakındığını, kendisinin yalnızlıktan, yalnızlığa maruz kalmaktan yakındığını kendi kendisine itiraf etmişti. Yani bize açgözlü diyen birisi bu söylemiyle canımızı yakıyorsa burada hiçbir eleştiri yoktur. Burada yalnızca bir savaş ilanı vardır.
Ve muhtemelen de kendisi açgözlüdür.
Kesinlikle.
Çünkü başkasına açgözlü dendiğinde canını yakacak kişi aslında kendisine açgözlü denildiğinde canı yanacak kişidir.
Ve yarası olan gocunur yani.
Bu kadar basit.
<laughs>